Sen ne yapıyorsun kanka?
Spike yerleştirildi.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Bir de vurma sesi geliyor. O nasıl geliyor amına koyayım?
Kanka edit yani, light edit.
Ha öyle mi Eray?
Aynen kardeşim.
Kanka orada kafamı yaşıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal ne yapıyorsun
Bak yapmasana oğlum.
Keşke Çağrı coin çıksaydı da zamanında yatırım yapsaydı.
Eyvallah.
Biz yaptık kanka işte. <laughs> Niye bir posta yaptı oğlum? <laughs> Çağrı coin'le yatırım yapıldı erkenden. Bu pezevenge baktık, bunun büyümesi durmaz dedik, anladın mı? <laughs> Devam. Wow! Nasıl alıyorlar lan bunu?
Kör o, kör o. Kemal benim reisim böyle uçmuyor niye? Orospu çocuğu.
Kanka benim reisim de öyle uçmuyor valla. Adamlar onun noktasını bulup biliyor demek ki. Jurok.
Kilodan.
Lan birisi bir kişi yukarı gelmediler ya şuradan.
Ne canım ne iş var vallahi.
Hadi Allah'a emanet kankalar, görüşürüz.
Pardon, öpüyorum seni, görüşürüz.
Çağrı kanka.
Görüşürüz
Bu yayın ne öğrendin bizden cut.
Görüşürüz bro.
Bu yayın onu Twitter'a yazarım kanka.
Haydi
canlar taşınıyorum canlar, hadi bay.
Canlar.
Ben burayı tutmayacağım artık. Şom ağzıma sokayım ya.
Kemal orada sen olsaydın ace'ti bu arada.
Ne oluyor lan?
Hastalık değil mi amına koyayım o?
Kim yaptı onu? Kim yaptı onu?
Neyi?
Neyi lan?
Ha videodan mı geldi o?
Ya.
Ne hocam?
Ne yaptık bro, ne yaptık amına koyayım?
Aga lan sen. Videodan geliyor.
Videodan.
Ya sinek sesi koymuş bir de. Light edit.
Eray.
Oğlum edit geçiyor bende.
Ben içmiyorum kanka, benimki geliyor.
Ali edit sayfaları bile artık harbiden makaraya vuruyor seni ha.
Sikerim dava, bir başlarım dava şeyine. Buradan zincire takar atarım hepinizi içeri ha.
Eray, Buradaki Neredeyse gidelim bir ara.
Hocam bir dakika ne? Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Bu pezevenk bir an kendini savcı zannetti bu.
gidelim de Ali.
Sen nasıl atacaksın oğlum adamı içeri?
Ali hayırdır kardeş? Bir dakika Ali hayırdır? Hayırdır?
Kervana bir takarım size Eray.
Hayırdır?
Ya baba sen ne mi içtin geldin?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika Bir dakika bir dakika ya.
Bir tane normal kafayla gelen yok.
Ben seninle kavga.
İzleyin şimdi kavga başlayacak, bak izleyin.
Ne sana sövüyorum lan?
Abi sen kimsin benimle kavga ediyorsun ya?
Sövüyorsam sövüyorum amına koyayım.
Geri zekalıya bak.
Lan amına koyduğum çocuğu bağırma bir bağırma bir şey söylüyorum sana.
Lan neyi bağırma, neyi bağırma? Ben senin amına koyarım lan.
Ya Bursa'ya gelin.
Ben senin amına koyarım yarrak.
Basarım senin.
Oğlum.
O Bursa'ya gelir amına basarım kamera açısından aşağı doğru
Nerede
Ali,
yukarıdaki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sakin, sakin, sakin.
Nerede
Beni salsana bir hocam, beni bir sal.
Bak mute'layacağım. Yoksa
Rozhok'ta basacağım amına koyayım.
Yo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oh, oh, oh.
Bir sakin. Herkes bir sakin olsun. Ne oldu da?
Pardon kanka, <laughs> telefon.
Ne oldu da 3 saniye içinde hepiniz birbirinize düşüp sövmeye başladığınız bir ortam.
Sana ne lan yarrak, arkadaşız biz amına koyayım.
Sana
Adam doğru bir şey söylüyor.
Ya ne doğru söylüyor amına koyayım? Bir de izleyici oynuyor işte. Sen ne konuşuyorsun cüce?
Lan kim doğru söylüyor lan?
Adamın izleyicisi var,
Lan hadi lan oradan.
Söylüyor. Yarrağa bak.
Amına koydum seni.
Ben senin amına koyduğumunu.
Seni sikerim ha.
Hadi gel.
Kuzey canımı sıkma.
Hey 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 arkadaşlar. Hey hey hey. Saatlerimiz daha 11.40. Aileler uyumadı, gençler izliyor. Lütfen sakin olalım. Biraz edepli.
Tamam.
Biraz
Hocam o zaman şu arkadaşı uyar.
Ali bana derdi ne? Söylese Ali derdi ne bana?
Saat 12 geçsin senin amına basacağım Kuzey.
Ananı sikim ölüyordum lan.
Kemal'cim, Kemal'cim bir şey söyleyebilir miyim?
Bak seni bak.
Şu ama
Oğlum Kemal benim terliyorum.
Daha sana ne oldu lan, sen niye öksürdün?
Kanka ne bileyim. Kolonya keskin çıktı abi.
Haha, alright. <laughs>
Teknes.
Haydi haydi. Devam edelim.
Kanadı.
Anladın mı?
Bir bayrak.
Ya dikkat çekmeye çalışıyor amına koyayım, sana şunu.
Acıştı.
Merhabalar.
Lan! Göz göze kaldım herifle.
İçinden geçti lan adamın. Oğlum bir şey diyeceğim. Reis'in bombası adama çarpınca patlamıyor mu? Yere mi atmak lazım?
Hocam izlesene videoyu hadi ya.
Tamam pardon.
Bro videonu izle de hadi. Ben buna inanmıyorum. Ben buna inanmıyorum.
Ne?
Ben
Kanka bu benim. Benim bu.
Lan?
Baba ben sağ tık atıyorum. Benim sağ tıkım böyle gitmiyor.
Ben onu ayıkamadım bro. Ben onu gerçekten ayıkamadım. Bir de böyle
benim sağ tıkım böyle gitmiyor.
Böyle enteresan böyle one
bilmiyor Jirox.
Oo.
Sana ne lan yarrak, atmayı bilmiyorsan ben bilmiyorum amına koyayım.
Oy, oy,
ya anca küfür edersin.
Vico komple işi var mı?
Jirox bu arada oynayan aslan başa
Başı var şimdi neyse.
Oy onu da alırım. Onu da alırım.
Göremedim lan.
İş olarak mı?
Timingim var. Duvarı kırarlarsa aldım elle. Short tutun short'u. Ananı ay ha duvara çıkmış.
Buraya bir koyuyorum moruktan bir koydum. Zınk 4 kişi öldü.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Bırak da gelsin. Bak. Ona.
Ay. Tek canım var mı?
Oo görmedi mi lan?
Bet görürse yazmış ya burada.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Oğlum bir tane insan olabilir, niye bakmadı oraya ki? Aklım çıktı amına koyayım.
Kal orada, kal kal.
Hayırdır hemşerim?
Ya bu kız büyüdü de bu böyle bıçaklı oyunlar mı oynuyor bu? Boing boing boing. Ulan dur bir dakika, chatimi kapattım yanlışlıkla ya. Eray senin belanı sikeyim, bana açtırdın.
Ya oğlum sövme amına koyayım ya.
Pardon.
Chat ne yapmaya çalıştığımı anladınız mı? Ne olur anladım deyin. Jet sandı kendini.
Gördüm indiydi. Gel gel.
Dur kardeşim geçme.
What? Ya kanka Sage neden götümün dibinden koyayım ya? Hareket edemiyorum. Şuraya baksanıza şuraya.
Uçtu.
Senin ananı s**eyim, attığın şeyi s**eyim Jrokez.
Ya millete yapılan editlere bak, bizim tayfaya yapılana bak ya. Adam ağzına balon alıyor editin ortasında.
Sana ne kardeşim? Seviyorum ağzımı almayı.
Tamam. Tamam peki kardeşim benim. Tamam ben bir şey demiyorum.
Allah Allah.
Bir şey demiyorum kardeşim benim. Ne oldu lan?
What the fuck?
Bakın kızı.
Önder! Evet, iyi diyebilirsiniz. Şu an iyi diyebilirsiniz.
Ölmüyor. Önder kaç. Önder kaç.
Önder kaç.
Muş patladı.
Yes be! Ah be.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Niye oradan döndü?
Hocam girsene, intirdin sen ya.
Yapıyorum. Ansın giriş yapıyorum.
Çanta yolda.
Çanta yolda.
152.
Yok amına.
Aslan ses verme lan. Allah'ım ben neylesin ya Rabbim.
Duvarını kıracak, o duvar hemen kırılacak. Kırmadılar yalnız, zaman geçiyor. Medzi geldi. Onu da vurdu. Ama Combat.
Ayıp değil mi lan?
Yanlışlıkla yaptım diyor galiba ama.
Evet.
Neydi öldüm.
Öl artık lan. Ah gençler bu ne? Abi bu ama.
Paranoya çekti.
Ferit Luç'un Karakaya 3 ve 1 pozisyonda kalmış bu oyuncu için ne demiştir? Aynı anda girseler ne yapabilir ki? B, 5, 5, C.
Hocam durdurma, adam sana süre veriyor zaten.
Gökte ne var? D. Merhaba ben Ferit Karakaya.
Ben Ferit Brisket Karakaya demiştir. D diyorum.
Aynı anda girseler ben de öyle dedim de işte.
D diyorum.
Dünyanın en iyi clutchlarından bir tanesi bu.
Cross koyduğu yere bak, headshot mı atacaksın AWP ile? Yani çok büyük konuşacağım. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Kötü konuşacağım çünkü.
Bana bakma, seni çekiyor.
Oha ne yapıyor oğlum o adam?
Bomba bende. Bomba ben. Mal. Mal.
Ama arkadaşlar nereye?
Burak bana eğitim versene lan, nasıl sıkıyorsun öyle?
Abi şimdi görüyorsun ya şimdi adam şurada diyelim.
Tamam.
Attım mı?
Adam arkanda ama. Adam orada değil yani.
Konuşan arkadaş keşke elime verseler ya Rabbim.
Uzun geliyor.
Nasıl taktiği buradayım? Buradayım.
Kır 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 kır.
Taksi lazımdır abi.
Amına koyayım.
Çocuğu çok korktu.
Gel benimle, gel benimle şimdi, gel benimle. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Roket vs.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama.
Geliyor. Edit mi geliyor?
Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şago, Şago, pardon.
Senin belanı. Ya beni... Ulan ben de sandım vuruş editi yapacağım o şarkıdan.
Güzel olurdu ama. Fikir güzel.
Oğlum
Kemal biz bugün ne oynayacağız?
Şu video öyle bitiyorsa çok güzel olurdu ya.
Human Fall Flat.
E benim hikaye. Atılayım mı oğlum evden gece 12.30.